Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone oluyor. Bu videomun altında abone ola tıklayın, otomatikle abone oluyorsun. YouTube'a düşer düşmez sayfanıza düşüyor. Benim bu kitap gibi beş cilt kitap daha hazır kıtada bekliyor. Sponsor arıyorum. Ben sana doyamadım. Bakayım bu şiiri nasıl yazmışım. Sen çocukluk aşkımsın. Aklımda çıkmıyorsun. Ayrı düştük İstanbul. Ben sana doyamadım. 60'lardan nem kaldı. Ah gönlüm sende kaldı. Sevdan ile coşarım, İstanbul'da can kaldı. Ben seni çok sevmiştim. Aşkın ile yanmıştım. Sen canımsın İstanbul, ben sana doyamadım. Mahallelerden gezdim. Muhtarlara ben vardım. Sen aşkımsın İstanbul, ben sana doyamadım. Gönlüm, sevdam hep sende. Vardır hesap mahşerde. Hakkı hak eden vardır. Ne yazar Cemal Gökçe?